Merhabalar sevgili teraziler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili teraziler, lütfen fincanınıza doğru odaklanmanızı ve niyetlerinizi, dileklerinizi sesli bir şekilde söylemenizi istiyorum. Sesli söyleyin ki doğa enerjinizi alsın diyelim. Günün enerjisinde sizlere neler söyleyeceğiz hep beraber izleyip görmüş olacağız. Neyse haliniz çıksın falınız diyerekten fincanınızı şöyle bir açıyorum. Hadi bakalım, inşallah güzel şeyler olsun diyelim. Ve şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Lütfen odaklanın. Evet, hadi bakalım başlayalım dostlarım. Sevgili teraziler, haftaya bayağı bir karmaşık duygular içerisinde girmiş olabilirsiniz. Bir anda böyle kafanızın içerisinde kalabalık bir ordunun sanki hep birazdan konuşuyormuşçasına böyle bir kafanıza bir ağrı ya da biraz yorgunluklar, yoğunluklar yaşamış olabilirsiniz. Kafanızın sürekli sizi meşgul etmesiyle alakalı konularda kendinizi rahatlatma isteği içerisinde sosyalleşmek için elinizden geleni yapmaya çalışmışsınız. Fakat burada diyor ki sosyalleşirken bile hala kafanızdaki sesleri durduramıyorsunuz diyor. İşte bu konularda arkadaşlar kafanızı eğer neyi takıyorsanız bunlarla yüzleşmeniz lazım. Yüzleşemezseniz devam eder. Ama yüzleşirseniz ve her şeyi böyle daha olumlu bir açıda ilerletmeye çalışırsanız ya da ilerletemeseniz bile en azından hani şey yapabilirsiniz. Biriyle mi probleminiz var? O kişiyle konuşursunuz ve o problemin üstesinden gelmeye çalışırsınız. Gelemiyorsanız yollarınızı ayıracağınızı cani gönülden içten söylemeniz gerekmektedir. Çünkü eğer gerçekten bir kopuş yaşamamışsanız bu sizin içinizde devamlı bir şekilde dönüp dolaşıp hayatınızda o kalabalığı yaratmaya yeterli olacaktır. O yüzden bence bir şeyleri ele almanız lazım. Korkularınızla gerekirse yüzleşmeniz lazım. Bu gibi durumlar sizi rahatlatır diye düşünüyorum. Sevgili Terazi Burcu, bu ayın sonuna doğru belki Haziran başlangıcına doğru günlerde biraz daha kendine dikkat etmen gerektiğini söylüyorum. Çünkü Haziran'ın 13'üne kadar söyleyeceğin ya da yapacağın şeyler senin için çok önemli olacaktır. Raptiye var arkadaşlar. Raptiye ne? Hani bir şeyleri sabitlemek, ilerleyen tarihlerdeki mevzuları, önemli notları falan görebilmek için kullandığımız o şey mantar tablosun, mantar panosunda. Ya işte burada da diyor ki Haziran'ın 13'üne kadar söylemlerine, yaptıklarına, düşündüklerine biraz daha dikkat et. Çünkü bunlar senin ileriki zamanlarda önüne düşebilir diyor.
Bu konulara biraz daha dikkat çekiyor sevgili Terazi burcu. O yüzden lütfen yapacağın şeylere biraz daha dikkat et. Söyleyeceğin şeylere, düşüneceğin şeylere. İyiliği çağır. Hazreti Mevlana ne demiş? İyilik de kötülük de uyur vaziyette. Hangisini uyandırmak senin elindedir. O yüzden bu durum biraz daha senin için çok önemli durumlarda olabileceğini söyleyebilirim. Bir yolculuk yapabilirsin, yolculuğa çıkabilirsin. İstemediğin bir yolculuk olabilir fakat neticesinde eğlenebileceğin bir yolculuk olacaktır. İlk başta istememiş olabilirsin ama sonrasında iyi ki geldim ya dediğin durum olacak burada diyor. Bir şaşırtmalı bir yolculuk olacak senin için. Ve arkadaşlar bir eşik var. Gerçekten bir kapı eşiği görüyorum ben burada. Bu kapı eşiğinin öteki tarafı biraz daha çok farklı. Diyorsunuz ki diğer tarafa geçtiğim yerde çok aydınlıklar görebileceğimi ben de biliyorum. Fakat biriyle vedalaşamıyorum. Yine birisi var arkadaşlar, bakar mısınız? Burada bir eşik var, bir kapı var, gördünüz mü? Biriyle o kapının eşiğinde duruyorsunuz, konuşuyorsunuz. Demek ki sevgili Terazi burcu o bir kişiyi sürekli atlatamıyorsunuz. Onu kendimce yendiğimde ya da o kişiyle aramda bir vedalaşma yaşadığımda aydınlığa doğru yöneleceğimi gayet iyi biliyorum diyorsunuz. İşte orada artık bir vedalaşma, veda vaktinin geldiği durumların olabileceğini de bilmek gerekir. Sizin için artık vedalaşma ve veda vaktidir sevgili teraziler. Lütfen artık olabildiğince hayatınızda barındırmak istemediğiniz ya da hayatınızda gerçekten fiziki anlamda var olmayacak kişilere, vefat etmiş kişiler bile olabilir. Artık onlarla vedalaşın. İçinizden vedalaşın. Evrene şöyle bir enerji sunabilirsiniz. Sevgili evren, ben seninle artık, ben bu kişi, şu şu isimdeki kişiyle artık vedalaştım ve onu sonsuz evrene gönderdim. Ben artık yeni bir sayfa açtım diyerek olumlama yapabilir ve bu konuda kendinize yeni bir sayfa açma konusunda başarı elde edebileceğiniz durumlar olacaktır tabii ki. Arkadaşlar burada iş hayatınızla alakalı konularda değişim rüzgarlarının esebileceği mevzular var. Yani burada sizin için belki bir iş değişikliği, belki alan değişikliği, burada belki de işte müdürlük değişikliği olacaktır. İşte ya da farklı bir birime gideceksinizdir. Buradaki belki ustabaşı olacaksınız, fark etmez. Yani bu gibi durumlar olabileceğini de gösteriyor bizlere arkadaşlar. Fakat iş arkadaşlarınızla aranızda bazı sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Terazi burcu çok ılımlıdır, uyumlu olarak uyumlu tavır içerisinde yer alır. Hani biz hep Rapunzel demişim, özür dilerim. Biz hep onu böyle iyimser bir kişi olarak görürüz. Prens, prenses gibi görürüz. O yüzden sevgili terazi burçları biraz da iş hayatındaki gerçek yüzlerle karşılaşabileceğiniz durumlar olabilir. Gerçek yüzlerle karşılaşınca siz de gerçek yüzünüzü ortaya çıkarmaktan hiç geri çekilmeyeceksiniz. Evet, dengenin terazisidir. Terazi burcu dengeyi temsil eder ama ortada bir dengesizlik varsa orada da tabii ki ağzına geleni söylemekten de asla çekinmez. Ve sevgili terazi burcu şöyle söylemek istiyorum sana. Sürekli her işin olumsuz yönünden bakmaya çalışıyorsun. Bak bu konu çok önemli ve sürekli baktığım, ne zamandan beri sürekli terazi burcuna bakıyorum. Ve devamlı bir şekilde sürekli bana bunun uyarısını veriyor. Arkadaşlar bir şeyin sürekli olumlu, olumsuz tarafından bakarsanız o şeyi olumlu yapabilmek sizin için imkansız hale gelir. O yüzden ne yapacaksınız? Artık bir şeyleri olumlu yandan tutmaya başlayacaksınız diyor burada. Ve bir de arkadaşlar böyle küçük bir davet verebilirsiniz. Evinize misafir ağırlayabilirsiniz. Bu gibi durumlarda olabilir. Bunu da göstermiş bizlere. Ve ben burada horoz görüyorum. Horoz erken gelecek bir haber, beklediğiniz bir haber varsa gelebileceğini söylüyor bizlere. Çok güzel. İnşallah güzel haberler gelsin diyelim. Ve bir de arkadaşlar birinin böyle kafasından tutmuşsunuz, üst tarafından tutuyorsunuz genelde. Ve kafasının üstüne doğru bastırdığınızı görüyorum. Burada birinin düşüncelerini bastırmaya çalışabilirsiniz. Çünkü onun düşünceleri size iyi gelmemiş olabilir. Onun fikirleri, onun tavırları size iyi gelmemiş olabilir. O yüzden artık şeyi diyebilirsiniz. Artık hani seni susturuyorum. Fikirlerini susturuyorum. Çünkü senin fikirlerin bana iyi gelmiyor dediğiniz durumlar olabilir. Ve burada kişiyi susturma çabası içerisine girebilirsiniz. Ve bir de hayat yolculuğuna çıkacağınız birisi olabilir. Evlilik hayatında uzun bir yolculuğunuz olabilir eğer evliyseniz. Ya da evli değilseniz sevgili teraziler, hayatınıza artık birlikte aydınlık içerisinde yol alacağız. Bu hayatın ilerisinde, bu hayatın sürecinde birlikte yer alacağız dediğiniz durumda biriyle artık yola çıkabilirsiniz. Ortaklı işler yapabilirsiniz ama tamamıyla ben ilişkisel anlamda bunu görüyorum. O yüzden İlişkilerde gerçekten ilerlediğiniz bir süreç olacaktır. Evlilik süreci yakın gibi durumlar var. Bekarlar için evlilikte söyleyebiliriz tabii ki. Devamında arkadaşlar burada şöyle söyleyeyim sizlere. Bir aracın yarısının olmadığını görüyorum. Belki bir araba al-sat işleriyle uğraşıyor olabilir. Belki halihazırda bulunan aracınız var, bunu satamıyorsunuz. Bu tür sıkıntısını yaşıyor olabilirsiniz. Ya da alamıyorsunuz aracı. Belki de tamiri, tadilat, sigortası bilmem ne çok fazla masraf yüklü şeyleri vardır. Bir süre kalsın dediğiniz durumlar olabilir. Bir süre bu masrafı bırakıyorum dediğiniz konularda olabilir tabii ki. Ve şöyle sizin için tabağımıza da bakalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım sevgili dostlar. Sadece vermiş olduğum emeklerin karşılığını beklemekteyim. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum şimdiden. Bunları yapmanın ücretsiz olduğunu da bilginize sunmak isterim. Sevgili teraziler, artık bir hafta kahve falı yorumlara, bir hafta burçların yıldıznamelerine bakacağız. Sizler ne dersiniz? Yorumlarda bekliyorum tabii ki düşüncelerinizi, fikirlerinizi. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bu haftayı bitirdikten sonra bir sonraki hafta arkadaşlar artık yıldıznamelere başlayacağım. Ve şöyle göstermek istiyorum. Hemen yorumumu da yapacağım tabii ki. Gördüyseniz eğer hemen söyleyelim arkadaşlar. Burada dostlarım bir yükün üzerine çok fazla eğiliyorsunuz. Bakın yükü sürekli ilerletmeye çalışıyorsunuz. Aslında yükü bıraksanız öyle bir rahatlayacaksınız ki, tabii ki anlatması kolay, farkındayım. Ama yani artık bir yerden sonra da sürekli eski şeyleri temcit pilavı gibi önünüze getirmeniz doğru bir şey değil arkadaşlar. Yani artık bırakın o orada kalsın, o orada yani kendi kendine gitsin yani. Bırakın yani. Bazen bazı şeyleri çözmek zorunda değilsiniz. O yüzden bunları da artık bir kenara bırakmanızda fayda var. Çünkü sürekli yükünüzle beraber gidiyorsunuz arkadaşlar. Artık o yükü bırakmakta fayda var diyor. Ve sevgili dostum, burada bir çember, çemberin etrafında insanlar görüyorum. Sanki halay dönen kişiler gibi böyle. Şimdi bunun olması aslında bana şunu gösterir sevgili terazi burcu. Bir süredir hayatındaki olan bitenlerle alakalı konularda çok fazla ilgili ve alakalıydın. Fakat burada artık bir şeyleri sırası haline getirme konusuna girmiş olabilirsin. Her şeyin daha düzenli, her şeyin daha sistematik ilerlemesi ve her şeyin bir düzen alabilmesi için bir çaba verdiysen eğer, bu çabayı gerçekten tebrik ediyorum. Çünkü gerçekten bu çabayı vermiş bulunacaksın ve çabalarının karşılığını almış olacaksın diyor. Arkadaşlar burada bir bisiklet tekerini şişirdiğinizi görüyorum. Şimdi yarı yolda kalmaktan çok korktuğunuz durumlar var. Bazen hani birilerinin sizi yarı yolda bırakması, bazen bir işin sizi yarı yolda bırakması gibi konulardan çok endişeleniyorsunuz. Her şeyinizin dört dörtlük olması için çaba harcadığınız durumlar olabiliyor. Ben her şeyi dört dörtlük istiyorum diyorsunuz. Her şey benim nezdimde dört dörtlük olsun dediğiniz yerde önünüze çıkan bazı pürüzler olabiliyor. Fakat diyorsunuz ki ben bu pürüzleri zaten kapatabilirim. Elimde bu imkan var. Ama her şeyi dört dörtlük istemek de yanlış bir şey. Çünkü o zaman kendinizi yoruyorsunuz. Her şey tam anlamıyla dört dörtlük olmak zorunda değil. Siz bence kendi yolunuzda her şeyi daha sadece iyi hale getirmeye çalışırsanız iyi olur diyor. 51 rakamını görüyorum. 51'li yaşlardaysanız eğer sevgili terazi burçları, burada hayata Yeni baştan başlayacağınız, sil baştan başlayacağınız durumlar olabilir. Çünkü isminde veya soy isminde Edirne'nin E'si ya da Yozgat'ın Y'si olan bir kişiyle tanışma yapabilir ve buradaki kişiyle hayatınızda değişimler görebilirsiniz. Şimdi 51'li yaşlarda değilseniz bunu şimdi şöyle yorumlayabilirim. Numerolojide 5 rakamı kardeşler ve evlatları temsil eder arkadaşlar. Kardeşler ya da evlatlarla alakalı konular gündeminizde olabilir ve burada bir rakamı liderliktir. Onlara öncülük yapabileceğiniz ve onlara destek olacağınız, fikir verebileceğiniz durumlar söz konusu olacaktır arkadaşlar. Ve burada sen yazısı yazılı, direkt sen diyor arkadaşlar. Yani o sensin. Sen olduğunu bilmen gereken şeyler var. İçindeki o benliği uyandırman gerektiğini söylüyor burada. Kendi benliğine yolculuk yap ve orada kendini uyandırmaya çalış. Uyandırdığında her şey daha farklı olacağını göreceksin. Bu şey seni daha da çok sevindirecek ve mutlu edecektir diye düşünüyorum. Ve şöyle sizin için kartlarımda devam etmek istiyorum sevgili Terazi burcu. Bakalım kartlar bana neler söyleyecek, onun da yorumunu yapmak istiyorum tabii ki. Şöyle bir karıştırıyorum sizin için kartlarımı. Hemen yorumlarımda yapacağım elbette. Ve şöyle bakalım bakalım. Zamanını gönüllülük için kullan ve daha iyi bir dünya için çabala. Zaten daha iyi bir dünya için çabaladığını düşünüyorum. Çünkü dedik ya, terazi burcu bir şeylerin hep dört dörtlük olmasını ister ve sevgili terazi senin de böyle bir huyun var. Hayatında ve kendi hayatını güzelleştirdiğin gibi başkalarının hayatını da güzelleştirme konusunda da 10 numarasın gerçekten. O işte de eksik olmuyorsun fakat biraz eksik ol çünkü önceliği kendine vermeye çalış. Başkalarını mutlu etmek ya da başkalarını, evet tabii ki güzel bir şey ama önce can sonra canan demişler. Böyle düşün biraz da. Her meydan okuma ve her zorluk bir hikmet dersi öğretisi gibidir. Yaşadığın zorluk sana bir şeyler öğretebilir. Yaşadığın problemler sana bir şeyler, bir sonuç çıkarman neticesinde bir gelişme sağlayabilir. O yüzden isyan etmeden önce bunu düşünmende fayda var diyebilirim. Ruh harekete geçtiğinde her şey mümkün olacaktır. Ruhun harekete geçecek ve sen artık her şeyi böyle daha olumlu, daha iyi bir tarafa çekmeye başlayacaksın sevgili Terazi burcu ve sen artık yeni bir başlangıç yaparak hayatındaki öz varlığını ortaya koyacaksın. Bakar mısın ne diyor? Öz varlık diyor. Görebiliyor musun? Evet, sen öz varlığını ortaya koyacaksın çünkü artık kendini yok sayma ve başkasının da bunu yapmasına izin vermediğin bir dönemde olacaksın. Kendini sevmeye başladığın bir durumda başkalarının sevgisini de memnuniyetle karşılayacaksın. Ama diyeceksin ki ben önce kendimi seviyorum ve kendim için bir şeyler yapıyorum diyeceksin.
Her anda bilinçli olarak zevk aldığın ve huzuru kalıcı olarak hayatında yer buldurduğun bir durumdasın. Yani artık huzur senin için tam anlamıyla geliyor diyebilirim. Huzuru çağırıyorsun. Ağlamak yok, düşünmek yok, problemler yok. Huzur, huzur, huzur diyoruz arkadaşlar. İnşallah diyelim bakalım. Ve kendini neyden koruduğunu bir düşün bakalım. Sen kendini neyden koruyorsun? Kalbinin rehberliğini takip et çünkü kalbin sana öyle bir rehberlik edecek ki burada yaşadığın şeyler çok farklı durumlarda olacak ve önce ben demeye başladığın durumlar var. Biraz da cadı ol ya, hani cadı dediğim büyücü falan değil arkadaşlar. Yani bunu bu taraflara çekmeyin lütfen. Yani hiç sevmiyorum böyle durumları da. Çünkü bazen böyle işte çekiyorlar, biz büyücü müyüz bilmem ne falan diyorlar. Ne alakası var diyorum ya. Anlattığım şeyle anlatılanlar arasında çok dağlarca şey oluyor ya. Hani söylemek istediğim aslında hani biraz daha şımarıklık o anlamında. Yani o yüzden biraz cadılık yapın. Kendinize şımarın. Kendiniz için şımarıklıklar yapın. Bunlar size iyi gelen şeyler zaten. Böyle şeyler yapmaya çalışın. Hatta geçen bir yoruma çok gülmüştüm. Şimdi hani fal bakarken dedim ki işte bir tane şarkı sözü söyledim, türkü sözü söyledim. Dedim işte bu da işte Çorum'un bir türküsünde şöyle şöyle diyordu. Aynı ona benziyor falan dedim. <laughs> Birisi şey yazmış, Çorum, yani Çorum'u işin içerisinde katmayın. Dedim ne alaka? Gerçekten bazen böyle şeyler olabiliyor arkadaşlar. O kadar çok gülüyorum ki hatta böyle yorumlara. Ya ne bileyim silsem şimdi silmeyince sizler de o kişiye yorum yapıyorsunuz. Kalpler kırılabiliyor. O yüzden mecbur silmek zorunda kalıyorum. Gerçekten çok acayip şeyler oluyor ya. Yani ne yapalım? Olsun bakalım. Ve şöyle sevgili teraziler. Bu arada terazi burçlarını çok severim. Yani benim de terazi burcu arkadaşım var mesela. Onunla çok güzel anlaşırız. Fakat böyle uzak arkadaş ilişkimiz vardır. O yüzden terazi burçları çok şeydir, çok ılımlı, çok güzel. Birlikte böyle hani birbirimize çok iyi anlaşır, birbirimizi çok iyi pohpohlarız falan böyle. O yüzden terazi burcu ilişkileri gerçekten harika. Yeter ki böyle sizler sosyalleşin, güzel arkadaşlıklar edinin. Hayatınıza <clears throat> inanın mükemmellikleri çağırırsınız. Ve şöyle sizin için 3 tane kart seçeceğim. Her hafta yaptığımız gibi biliyorsunuz sevgili teraziler. Ve kendiniz için bir kart seçiyorsunuz. Ve seçtiğiniz kartlarda inşallah güzellikleri bulun diyelim. Ve şöyle ilk kartımla başlayalım. Cesaret edemezsen seni üzen kişi ya da koşulların kölesi olursun.
Delice risk alma ama sağlam zeminlerde daha azına razı olmak pahasına cesaret etmekten de geri kaçınma diyor burada. Cesaret kartım çıktı. Bence yerinde bir karttı sevgili teraziler. Bence de artık bir şeyler için cesaret etmenin zamanı geldiğini düşünüyorum. Ve artık kendiniz için bir şeyler yapacaksınız. Ve ikinci kartı seçenler, dönüp dolaşıp aynı şeyleri farklı insanlarda yaşıyorsan dersi almamışsın demektir. Muhtaçlara iyiliklerde bulun ve sebepsizce sana kötü davrananları belki içinden affetmek isteyebilirsin. Helalleşmek isteyebilirsin. Bu konu düşündüğünden daha derin olabilir. Arınmaya niyet et diyor. İlla kişinin karşısına geçip ben seni affettim demek zorunda değilsiniz. Yani bunu uzaktan Allah'ım ben bu kişiyi affettim, ahirette de karşılaşmak istemiyorum deyip o insanla uzaklaştığınızda inanın o insanla karşı karşıya bile gelmiyorsunuz. Aynı mahallede bile olsanız. Öyle bir durum. Ve üçüncü kartı seçenler, aşka yüreğini aç. Seviliyorum ve seviyorum de. Kalp sevince ister istemez beklentiye girersin ama beklentisiz sevmeyi bir kere de başarırsan en yüksek titreşimleri yaymaya ve hayatta her alanda mutluluğu kucaklamaya başlarsın. Koşulsuz ve gerçek bir aşk yaşayacaksan bunlar ilerleyen zamanlarda senin için gelecektir. Aynı fincanımızda dediğimiz gibi. Ve sevgili teraziler, yükselen teraziler, ay burcu terazi olan dostlarım. Çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve güzelliklerle kalın.